DNA raporu geldi mi la?
Dur bir Eda'ya sorayım abi. Eda! Gel. Bu DNA sonuçları ne oldu?
Efendim? Bekliyoruz.
Hep bekliyoruz biz. Biz sadece bekliyoruz zaten. Yürü lan.
Nereye?
Hey,
Yine mi? Hep vaat, hep vaat. Götürüyor sözde. Hayırdır abi, kavga mı ettiniz Şule'yle?
Dün gece eve gelmedi.
Şu şey meselesi yüzünden mi? Aman gelir o kesin abi ya. Telefonunu da mı açmıyor?
La oğlum sen Türkçe anlıyor musun lan? Ulaşamadık diyoruz. Ulaşamadık.
Çok hızlı yürüyoruz gerçekten ya.
Ya Şule'yi bulacağız oğlum.
Tamam, niye bu kadar hızlı yürüyoruz?
Aa, sosyal bilimler binası.
Birader pardon, bir bakar mısın?
Buyurun.
Senin bölümün ne?
Felsefe neden?
Güzel. Şule diye bir kız var. Felsefede okuyor. Tanıyor musun sen?
Öyle birini tanımıyorum.
Jale? Jale. Başka ne vardı abi ya?
Selma.
Onu da duymadım. Biliyorumdur belki ama tanımıyorum.
Berna.
Berna'yı tanıyorum.
Kıvırcık saçlı, ufak tefek minyon bir tip.
Yok, benim tanıdığım düz kısa saçlı. Şurada bölüm sekreterliği var, isterseniz oraya sorun.
Çok zekice. Eyvallah. O türlü olunca... Abi biz bu sekretere soracağız da ne olacak? Şule'yi tanıyor diyelim.
Ne bileyim lan, belki arkadaşı falan vardır yani. Ha.
Kolay gelsin hanımefendi. Biz bir öğrenci arıyoruz da.
Buyurun, kimsiniz?
Şantiye şefiyim ben. Abi de şantiye şefinin ortağı. Biz polisiz, polisiz hanımefendi.
Ne istiyorsunuz peki?
Ne istiyoruz biz? Felsefe bölümünde Şule diye bir kız var. Onu buradan bakabilir miyiz acaba?
Yok yalnızca Şule deme abi, Şule olmasın. Şule, Jale, Berna, Selma. Biz bu dördünü arıyoruz. Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Bir baksaydın da sonra tanımıyorum deseydin ya.
Bu şekilde bulamayız beyefendi.
Nasıl bulacağız?
Soyadı falan yok mu?
Soyadı var. Var değil mi soyadı ne?
Yok, soyadını bilmiyorum ben de. Orada fotoğraflar falan yok mu? O fotoğraflardan baksaydık.
Onları göstermemiz mümkün değil.
Hanımefendi emniyete zorluk çıkarıp durmayın.
Daha kimi aradığınızı bile bilmiyorsunuz. Yardımcı olamam, kusura bakmayın.
Yürü lan yürü.
Ne kadar kıl bir tipi var ya.
Evde kalmış oğlum bu karı.
Bir de yani hep aynı. Bir şey yap, bir değişiklik yap yani ne bileyim.
Evde kalmış işte.
Abi sen de bir acayipsin ha. Kız senin evinde kalıyor, hakkında hiçbir şey bilmiyorsun.
Ne bileyim lan ben. Soyadını sormak hiç aklıma gelmedi ki benim.
Ayrıca bence bu kız yalan söylüyor olabilir ha. Felsefe melsefe okuduğu yok, ancak kitap okuyor.